Hepinize merhaba arkadaşlar, ben maksi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar vücutlara gireceğiz. Gördüğünüz gibi burada Skibidi tuvaletin vücudu var. Burada Tails'in vücudu var. Burada da Bebek Sonic ya da Sonic'in vücudu var arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum. İnşallah Bebek Sonic'tir ya. Ama bence Sonic'te bakacağız bakalım hangisinin vücudu arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Dünkü yorumlarınızın hepsini okudum, hepsini. Bakın yorumunuz şunda çıkacak, şunda bak, Sonic'te çıkacak. Hemen Sonic'e gireceğiz arkadaşlar zaten. Bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum bu arada. Yani arkadaşlar bir de 1000 abone olmuşuz. 1000 1070 olmuş ama ben daha yeni gördüm, özür dilerim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize teşekkür ederim 1070 abone için. İnşallah 2000, 3000, 4000 öyle öyle ilerleyecek, 100.000'e doğru, 50.000'e doğru. Hadi bakalım. Burada aşağı lan, burada aşağı atlasak ölmez miyiz? Bu ne? Atlayalım bakalım şöyle, hop. Hop, bir dakika. Tamam. Tamam, yavaş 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 yavaş. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vücutlar çok güzel olmuş. Şöyle hop yapalım. Bakın gri vücut var, sarı vücut var, bir de mavi vücut var. Zaten öyle olması lazım, baksanıza. Ama şu beyaz olması lazımmış. Neyse. <laughs> Hemen şöyle yapalım bakalım. Arkadaşlar bunlar hastalanmış ya da bir şey olmuş. Ben de tam bilmiyorum ama biz onları iyileştirmeye çalışacağız vücutlara girdiğimize göre. Hemen arkadaşlar siz de şu anda videoyu durdurun, like atın, abone olun, bir de yorum yapın. Yorum yapan like attım, abone oldum diyen ilk 3 kişiyi videoya alacağım, söz veriyorum. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar Sonic'e girelim, hadi hadi. Arkadaşlar geldik. Aha. <laughs> Ben bakın burada yazacak demiştim. Şifreyi yazmışlar arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz, bir önceki videoda şifreyi yazmışlar. Bakalım Damlanur Pulat yazmış, 2468 yazmış, like atmışım. Beğenmişim, bir de yorum da yazmışım arkadaşlar. Röşen Nezirov da yazmış, 2468 şifreyi yazmış arkadaşlar. Like atmışım, kalp atmışım, bir de yorum da atmışım arkadaşlar. Siz de böyle çıkmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlara abone oldum, like atın yazın bu sefer. Abone oldum, like attım. Bir de yorum atanlara videoyu çıkartacağım, söz veriyorum. Hemen arkadaşlar başlayalım ama bir saniye, ben burada ölmem değil mi lan? Şöyle yavaş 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 yavaş. Granny selamünaleyküm. Al lan Granny. <laughs> Hayır, yanıyorum. Hayır. Oy tamam. Tamam arkadaşlar, Granny'yi lava attık. Sıkıntı yok. Devam. Sıkıntı yok. Ah Granny çık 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 çık, Granny çık. Bunlar geriden doğacak arkadaşlar. Bunlar doğmadan benim buradan gitmem lazım. Sonic X'e ne haber? Düş bakayım lava, düş bakayım. Tamamdır, sen o lavdan çıkma lan. Heh tamam. Arkadaşlar Sonic X'yi de öldürdük. Ama Sonic demişim. <laughs> Minyon X'yi de öldürüyoruz. Bir tane daha Minyon X öldü. Tamamdır. Hemen şöyle, aa oradaki hiç sataşmaya gerek yok valla. Hemen şöyle.
Ne haber minyon, ne haber? Selamünaleyküm. Ha, öl bakayım. Öl bakayım. Tamamdır. Sen de öl. Gelemedi işte. Aa, geliyor. Lan lan git. Oy. Arkadaşlar o neydi ya? Granny. Selamun aleyküm Granny. Selamun aleyküm. Gel bakayım, gel bakayım. Selamun aleyküm. Hadi görüşürüz. Köyüne Granny, köyüne. <laughs> Arkadaşlar. Hop, buradaki parkurda tamamlayalım böyle. Hop hop. Bunlar aa çok basit diyecektim. Hayır. Arkadaşlar öldüm. Aa, bu sandık ne? Lan biz bunu hiç <laughs> fark etmedik mi arkadaşlar? En başta fark eden varsa bir yorumlara yazsın bakalım. Kaç kişi fark etmiş. Ulan uy, ulan ben de onları da elimle öldürmeye çalışıyordum. Bu ne arkadaş ya? Baksanıza şu silahlara. <laughs> Neyse arkadaşlar durun şuraya bir geri girelim de hemen şunların işini bitirelim hemen arkadaşlar. Buraya bir spawn point atayım. Tamamdır arkadaşlar, spawn point'imi çektim ben buraya. Hemen şöyle geçelim. Böyle gidelim. Hop hop. Bir şey diyeceğim. Buradan oraya atlamak imkansız ama ya. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hop, Bebek Sonic'in taktiği, hile yapacağız. <laughs> Bebek Sonic çok hileci olduğu için arkadaşlar bir onu anımsatayım dedim. Ben de hile yapayım dedim. <laughs> Ufak bir hile ya, bir şey olmaz. Küçücük hile, küçücük. Yani şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Aa! Lan Sonic ne haber?
Dostum beni kurtarın. Lanet olsun, lanet olsun, açıl artık.
Arkadaşlar açamıyorlar kapıyı. Aa, geliyorum Kerem Komiser, bende delici var.
Dostum hızlı gel dostum, bunu çıkaramıyorum.
Vallahi Kerem Komiser onu sen zor çıkartırsın. Baksana bak, benim elimde delici var. Hop hop yapacağım böyle. Hop hop yapacağım arkadaşlar. <laughs> Şöyle gidelim. Ya bu ne abi, ben orayı nasıl atlayayım? Gözünü seveyim ya. Şöyle hop hop tamamdır. Hop tamamdır. Selamünaleyküm Kerem Komiser. Geldim bak şimdi nasıl kurtarıyorum. İyi izle bak, elimdekine bak.
O elindeki ne ya?
O elimdeki bak şimdi ne işe yarıyor. Hoppa, gördün mü?
Oo, bana versene.
Yo, ben de arkadaşlarımı kurtaracağım. Ben sana nasıl vereyim ya bunu? Sonic ne haber?
Merhaba dostum, merhaba.
Merhaba dostum. Hadi. Arkadaşlar burada sandık varmış lan. Burada da işimiz bitti diyecektim. Uy, bakayım nasıl kullanılıyor. Uy, çok iyi çok iyi. Ben bu silahı çok seviyorum arkadaşlar. Hadi diğer videoda geçelim. Arkadaşlar diğer vücudumuz ne olsun? Yorumlarda yazın bakalım. Tails mi yoksa skibidi toilet mi? Bence skibidi toilet demişsinizdir. Ya da Tails demişsinizdir ya. Tails'e gidiyorum. <laughs> Hadi bakalım Tails. Arkadaşlar geldik bakalım. Tails'i kurtarıyor bu sefer de. Tails'in içindeki şeyleri temizleyeceğiz ama Tails'te pislik yok galiba ya, baksanıza. Oha öl lan, tamamdır. Oy öl lan. Orada bir tane daha görüyorsak ki öl bakayım abisi. Hop tamamdır.
Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Bakalım buradan mı? Böyle yapalım. Böyle. O, aa, burası yanlış olmuş lan. Hayır lan, yapma lan. Böyle gidelim o zaman. Hayır. Döneceğiz o zaman arkadaşlar şöyle. Böyle dönelim, hızlı hızlı bitirelim ya burayı. Çok hızlı hızlı bitirmek istiyorum. Hemen şöyle. Hop hop. Ulan arkadaş. La ben çıkışı da unuttum. Ne oluyor la? Hemen şöyle bakalım. Tövbe bismillah. Neresiydi oğlum? Heh. Ulan çıktım yere geri girdim ben. <laughs> Hop öl bakayım abisi. Hop öl bakayım. Tamam. Hop öl bakayım. Hop. <laughs> Arkadaşlar bu silah çok iyiymiş de lan burası da yanlış. Üf, bu ne arkadaş ya? Aha buradan da yol var. Bakalım bakalım bakalım. Doğru mu yanlış mı şimdi öğreniriz. Yanlış arkadaşlar. <laughs> Lan. Ulan abi ben şurayı bir bulayım mı arkadaşlar? Bir bulayım ya, bir bulayım ya. Bu ne ya? Şöyle. Hemen şöyle. Arkadaşlar bakın taktik var. Sadece sağa doğru kendinizi yatırın. Tamam mı? Otomatik buluyorsunuz zaten. Hemen şöyle bak, taktiği deneyelim hadi sizle birlikte. Sağa doğru yatıralım kendimize. Hemen şöyle. Böyle. Aa, olmuyor lan. <laughs> Allah Allah. Niye olmuyor ya? Allah Allah. Arkadaşlar bulamıyoruz lan. Hemen şöyle ilerleyelim. Allah Allah. Fesubhanallah. Ulan bunun yeri nerede? Arkadaşlar valla son uğraşım. Valla aha teyz lan buldum lan valla son. İş çaktırma iş, bir dakika bir dakika, o beni görmüyor bir saniye. Çaktırmayın arkadaşlar, son uğraşım diye bir şey demedim. Yorumlarda da sakın <laughs> yazmayın ha, tamam mı? Vallahi var ya bir görür zaman çok kızar, çok üzülür. Yani şöyle çaktırma diye bulayım. Aa Tails seni buldum.
Hı, Max abi.
<laughs> Ulan Tails sen niye her zaman kayboluyorsun lan bir
Ya Max abi hiç sorma ya. Ben de bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar uuu Tails bunu çaldım ha, helal et.
Hı, çalma lan benim o.
Vallahi yapacak bir şey yok. Kaç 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 <laughs> arkadaşlar, kaç kaç kaç, hemen tiki yere gidelim. Arkadaşlar son olarak skibidi tuvaletimiz kaldı. Skibidi tuvalete gideceğiz bu arada. Buraya kadar izleyen varsa siz adamsınız, adam adam. Vallahi var ya kralsınız, kral kral. Hemen arkadaşlar skibidi tuvalete şu arkadan girersem ne olur? Hop. Yo arkadan kabul etmiyormuş arkadaşlar. <laughs> Hemen arkadaşlar girelim. Arkadaşlar oy geldik diyecek miyim bir saniye? Beni görmüyor bakayım, görmüyor bakayım. Şşş, çaktırmayın lan, çaktırmayın, çaktırma çaktırma. <laughs> Yani şöyle şş, ya önüne baksana lan. Şş, bir saniye bir saniye. Çıkalım şuraya bir yukarıdan vuracağım onlara. <laughs> Ben dostum, dost, bakın şimdi size dostu göstereceğim. Ha. Gelin lan buraya köleler. <laughs> Arkadaşlar bak bak, yaklaşamıyor, yaklaşsana lan. He, pompalıyla var ya seni şöyle pat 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 öldürürüm ha. Hop pat pat. Ölmüyor lan bunlar. Ölsene oğlum. Gel lan, ben seni şimdi testereyle bir kesersem. Hop hop. Hop arkadaşlar. Aa, anahtar düştü lan. Gel lan buraya. Gel lan. Ta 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 ta. Testere vurun vurun diye böyle. Ölmüyor lan, bir dakika. Bum. Bum bum bum. Tamamdır. Öl bakayım. Bum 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 bum. Sen de öl, sen de öl. Bum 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 bum. Arkadaşlar çok kolay. Biraz da bunu kullanmak istiyorum. Biraz da bunu. Biraz da bunu. Tırr tırr. Arkadaşlar şu kullanmadığım silahları da şöyle alayım. Bunları da kullanmak istiyorum. Brrr, brrr. Alın bakayım lan. <laughs> Lan dur gelme. Dur dur dur. Bununla oyun oynayacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Anam. Aa dur. <laughs> Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? <laughs> Neyse seni de öldüreyim ya şöyle. Gel bakayım abisi. Gel bakayım. Oh dur lan, fazla vuruyor lan bu. Bu niye ölmüyor? Bu boss mu lan? Ötekilerden boss mu lan bu? Hemen şöyle yapalım. Gel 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 abine gel, abine, babana gel, babana. Gel bili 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 gel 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 gel. Şöyle biraz şöyle çıkalım. Bak şimdi. Bak sana 360 sıkıyorum. Bum bum. <laughs> Arkadaşlar bence çok iyiydi. Buraya kadar izlediyseniz yorumlarda kendinizi belirtin. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.